Merhaba arkadaşlar, güzel. Evet arkadaşlar, bugün ekiple Rainbow Friends oynayacağız. Sadece Rüzgar eksik. Yiğit var, yani Tosun oğlum var, bir de baykedi var. Ve bloklarım düştü diyor. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bloklar bulacağız ve canavar var. Mavi bir tane canavar var. Renkli renkli renkler var. Arkadaşlar Bayke'nin videosunda buradan geçmeye çalışmıştı. O yüzden ben öyle bir delilik yapıp <laughs> denemeyeceğim. O hep oyunun hilesini bulmaya çalışıyor ya. Cheatçi. <gasps> Çok korktum. <laughs> Gel baykedi gel. Bizim küp bulmamız lazım. Tabii bu adam önceden oynadığı için biz kolay geçirecek bize oyunu. Küp, ha burada. Ha koydum. Arkadaşlar gezelim. Burada yok. Aha adamlar buluyor. Bakalım şuradan. Orada bir şeyler var gibi. Neyse buradan giderim. Aa, ne oluyor be? Hemen bitirdik mi? Ne ara? Bir saniye, biz ne kadar hızlıyız ya. Aha yeşil geliyor. Yeşil karakter. <gasps> Ay, bunun renkli renkleri var. Renkli renkli karakterler var. Canavarlar arkadaşlar. İlkini kolayca geçtik. Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Ama Master gitmiş. Tosun oğlum gitmemiş. <laughs> Hehe Tosun oğlum. Yatalım. Ben tabii ki de mavi şeyde yatacağım. Baykedi de buradan çıkmaya denemişti ama çıkamıyor. O çıktı. Nasıl çıktı? Aa, ittir beni, ittir, ittir. Aa, o da kostüm almış. Kutusuna. Tosun oğlum da almış. Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Nereden bilecek ya? Onun için endişelenmene gerek yok ama kör. Seni göremez, seni nasıl yakalayabilir ki? Yani yakalayamaz. Bilmiyorum. Aha, aha, aha burada şeyler burada direkt girişte var. Ha buradan geldik ya zaten. Hemen alalım. <gasps> <coughs> Hop, buradan girelim. Burada yok. Paket yok. Buraları arayalım. Burada gizli gizli bir yerler var. Buralar neymiş arkadaş? Buradan mı gideceğiz? Burada bir yer yok. Neyse geri döneceğiz. Başka bir yer yok. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve Baykedi'ye ve Kral Stickman'e de abone olun ama Kral Stickman'i bulamayabilirsiniz. Belki koyarım linkini aşağı. Oradan abone olabilirsiniz. Yemek paketlerini bul. Ah, burada vardı sanki. O ne ara buluyorlar ya? Hemen buldular. Ben bir tane bile bulamadım. Aha, turuncu. Turuncu şeyi açtı. Ve ne olacak? Turuncu gelecek herhalde. Bu bir sürpriz. Turuncu mağarasını terk etti. Belki yiyeceğin kokusunu almıştır. Hangi yiyecek ya? O mama kabı mı? Bu köpek mi? Kedi mi yoksa? Ya Bay Kedi ile Tosun oğlum yan yana. Ben değil. Oh, yiyelim. Şuradan çıkabilsem. Bakayım. Aa, çıktım. Hehe, mavi yatakta yatacağım ben. Çünkü Minecraft'taki karakterim ne diyor? Koru beni diyor. Bunlar kötü diyor. Evet, ne diyor? Bu gece son gece. Makinemi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğunu göstereceğim. Hangi makineye? Havalandırma neden akmaya başladı? Ne bileyim. Sen biliyorsun. Neden aktı lan? Söylesene kulağıma. Neden aktı ya? Neyse oğlum, biz bir şeyleri bulacağız. Aa, beni koruyun diyor Tosun oğlum da. Tosun işte ya. Tosun oğlum. Burada var mıdır? Yok. Hop, hemen burada seri bulmamız lazım. Burada hiçbir şey yok. Kapıdan gidelim. Burada da yok. Ya da almışlar mı? Yok. Burada olabilir arkadaşlar. Burada da yok. Bir tane bile bulamayacak mıyız? Çok kötü olur. Bir tane bile bulamazsak. Ve cidden buraları hep geliyoruz ama aynı yerlerde dolaşıyoruz. Sigortaları bu. Aa!
Aa, yaptık. Yaptılar. Neler oluyor? Bu olmamalı. Hayda, elektrikler kesildi. Her oyunda olan şey ya. Ne? Makine iyi mi? Görmek için çok karanlık. Yani bence sen görebilirsin ama. Hiç kimse ölmedi. Yes. Hah! Bu ne? Arkadaşlar sakin sakin. Evet, basit arkadaşlar, bizim için easy peasy. Arkadaşlar sakin sakin. Biz hayatta kalmak için elimizden her geleni yapacağız. Baykedi. Biz güveniyoruz değil mi? Sen kendi videonda yapamamış olabilirsin ama biz başaracağız. Biz birlikte ekip ile her şeyi yapabiliriz. Görünüşüne göre elektriği geri açman gerekecek. Nasıl? Bir ipucu ver. Yedek jeneratörü güçlendirmenin bir yolunu bul. Ya kardeşim, ben kim bilir belki daha sonra hepimizin gitmesine bile izin veririm. Ya yürü git, sen canavarlar gönderiyorsun o kadar. Nasıl yapalım? Aha. Bateri bulacağız. Abi. Evet. Bakalım. Bateriler bulacağız. Bataryalar yani. Bateri ne ya? Atari gibi. Nerede ya? Neden böyle geziyorsunuz? Bir şey mi var? Yok ya, bir şey yoktur. Hah! Hah! Oradaki şey var. E? Öldüm mü hemen? Ya ben kutuya girmiştim. Tam kutuya girerken mi öldüm? Arkadaşlar nasıl ya? Baykedi, dur Baykedi'yi izleyeceğim. Size güveniyorum bak. Ben yarı yolda öldüm. Hayır, nasıl öldüm? Kutuya girmiştim son anda. Hem de ilk ya. Bataryaları koydular. Hadi ya, ben size güveniyorum ya. Heh, açtılar. Görünüşe göre işe geri döndük. Tabii ya, hemen yolu halleder. Halleder benim arkadaşlar. Gücü tekrar açtığın için teşekkürler. Ya kardeşim sen açabiliyorsun. Simsiyah bir şeysin zaten. Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Yahoo! Zaten beni bıraktın. Ama ben öldüm. Ama önce sana bir veda partisi veriyorum. Partide canavar yok değil mi? İnşallah yoktur. Parti biletlerini kullandığınızdan emin olun. Parti biletlerinde bir şey mi var? Oyunlarda hep böyle olur çünkü korku oyunlarında başka ne olabilir ki? Partiden sonra hepinizi bırakacağım, söz veriyorum. Bak canavar sözü de.
Ve ben öldüm. Hayır ya. Aha. Yaparsın, ben sana güveniyorum. Hadi koçum benim. Yaparsın sen. Sen Bay Kedi'sin ve Tosun oğlumsunuz. Siz ikiniz bir ekipsiniz. Ben aranızdan ayrılmış olabilirim ama siz bunu başarırsınız. Gelebilmene çok sevindim. Nereye yani? Lezzetli bir veda pastası için şey yap diyor. Aa, herkes bir dilim kek aldığında ben çıkışı açarım. İyi eğlenceler. Herkes bir kek yiyecek. Ah, bu ne? Herkes partide. Canavar hareket ediyor şu an. Yerine geçiyor, bir şeyler yapıyor. Kaçıyorsunuz siz. Ne yapıyorsunuz ben anlamadım. Allah Allah. Neyse gidin. Biliyorsun. Ah! Ondan kaçacak mısınız? Kaç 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 kaç. Aha geliyorlar. Geliyorlar mı? Bu bir işaret olabilir mi? Ben niye geliyorlar dedim. Yerine oturuyor, bir şeyler yapıyor. Bizim amacımız ne ya? Siz oradan kapıdan gideceksiniz. Pastadan bir dilim yemeniz lazım. Aa, kapı açıldı. Hani çıkaracaktın bizi dışarı? Aha. Bir tane yol verdi. Yaşasın. Çıkacaksınız. Ben size güvendim. Yes be. Arkadaşlar bizim için basit bu oyunlar ya. Yani bizim ekip için ben ölsem de yarı yolda. Ama bizim için basit. Ne oluyor be? Ha, korktum ya. Işık varmış. Hayır. Sadece Yiğit kaldı. Biz sana güveniyoruz. O Türk bayrağını yere asacaksın kaçtığında. Hadi çık sen de. Çık kaç sen de. Arkanızdan geliyor. Alo. Kapattınız yarı yolda. <laughs> Bunlar tam benim kafatıları. Troll.
Evet. <laughs> Evet Baykedi. Ve Rainbow Friends arkadaşım Yiğit bitirdi. Yes be. Ben ona güvendim ve bitirdi. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitireceğiz. Ama lobiye dönersek birlikte bitirmek istiyorum. Lobiye dön. Herkes lobiye dönsün arkadaşlar. Neredesiniz? Ben bir sizi toplayayım. Aa, başka server'a mı gittik? Yo, baykedi burada. Arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ne oldu? Durdum. Arkadaşlar kapatamadık ya. Ne oldu? Bir şey söyleyecek. Oy. Ne oyu? Ne diyor arkadaşlar bu? Siz anlayabiliyor musunuz ya? Bunun dilinde ben hiç anlayamadım. Ha, Yiğit mi gelsin? Yiğit gelemiyor. Arkadaşlar aslında biz baykedi ile görmüştük. Ama aslında Yiğit kazandı. Ama Yiğit şimdi yok. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.